Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Minecraft FPS artırmayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar sürümümüz 1.21.1. Şimdi arkadaşlar çok oyunculuğa gireceğim çünkü tek oyunculukta daha da fazla bilgisayara yük düşüyor. Ben çok oyunculukta göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben AŞR Launcher'e gireceğim. Launcher diyorum ya, AŞR sunucusuna gireceğim. Girmenizi tavsiye ederim. Şimdi hızlıca şifremi falan gireceğim. Evet arkadaşlar, oyunumuz şimdi gördüğünüz gibi bayağı düşük. Kasmayı görüyorsunuz yani. Ekran kaydı aldığı için de bayağı kasıyor. FPS'im şu an arkadaşlar yani 30, 30, 20 falan arası işte. 40, 40'ı da görüyor da az görüyor. Yani 40, 30, 20 arkadaşlar. Bunlar da geziniyor. Ayarlarım da böyle gördüğünüz gibi. Görüş mesafesi 8, hız, grafikler hızlı da. Böyle arkadaşlar ayarlarım. Bu arada burası benim kasabam, katılmak isterseniz hepinizi beklerim. Nesim. Şimdi arkadaşlar hızlıca mod kurulumunu göstereceğim. Yani mod kuracağız. Sodium modu. Yanında ekstra 5 mod daha göstereceğim. Videoyu hiç atlamadan izleyin. Hiçbir hata yapmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar FPS'im böyle mod falan kurulmamış hali. Yani sürümde arkadaşlar 1.21.1. Bayağı bir kasma donma oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi hızlıca arkadaşlar modun kurulumuna geçelim. Hop. Arkadaşlar tarayıcımızı açıyoruz ve tarayıcımıza sodium modu yazıyoruz. Yazdıktan sonra bu siteye gireceğiz. Yani Forgen sitesinden indirebilirsiniz, fark etmiyor. Sonra arkadaşlar buradan sürümünüzü seçeceksiniz. Benim tavsiyem 1.21.1. Çünkü tüm göstereceğim modların hepsi bu sürüme uygun. Şimdi arkadaşlar modumuzu buradan seçiyoruz. Sonra buradan Fabric seçiyoruz. Download diyoruz. Modların hepsi arkadaşlar açıklama kısmında olacak, bunu unutmayın. Şimdi arkadaşlar diğer modlarımızı indirelim. Bu da 21.1. Buradan download diyorum. 5 saniye bekletiyor bizi. Şimdi hızlıca burada 5 saniye bekleyelim. Evet arkadaşlar bu da indirildi. Sıradaki modumuz da böyle. Bu modu indireceğiz. Buradan 1.21.1'i seçiyorum. Fabric seçiyorum ve download diyorum. Bu ekstra 5 mod eklememizin sebebi Sodium tek başına yetmiyor arkadaşlar. Tüm modlar açıklama kısmında olacak, bunu unutmayın. Hızlıca arkadaşlar hepsini indiriyorum. Hızlı hızlı şuradan. Son bir modumuz kaldı. Eğer arkadaşlar şuradan şunu da indirelim. Eğer arkadaşlar shader falan kurmak istiyorsanız var yani, onun da videolar var, isterseniz çekebilirim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 bunlar eski şeyler, bunlara bakmayın siz. Şimdi buradan arkadaşlar klasörü açıyoruz. T-Launcher klasörünü. Bunu başka launcherlerde de yapabilirsiniz. Mods kısmını açıyoruz. Bunu küçültelim. Sonra arkadaşlar burada indirdiğimiz tüm modları atıyoruz. İlk öncelikle sodyumu atıyorum. Sodyum attım. Şimdi arkadaşlar Better FPS var. Bunu atıyorum.
Sonra kısa Indium var. Bunu atıyorum. <clears throat> Pardon. Lan ses mi oldu? Neyse. Ses hatası varsa kusura bakmayın. Buraya kısaca indirdiğim modları buraya atıyorum gördüğünüz gibi. Tamam. Chrome'luk peşimiz kalmadı. Modlarımız böyle. Bunların hepsi açıklama kısmında olacak. Unutmayın. Gidip indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ımıza tekrar geçelim ve FPS'imiz ne kadar değişti ona bakalım. Orada arka plan çok güzel. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar maalesef benim ekran kartım eski sürüm olduğu için iki mod kaldırmak zorunda kaldım. Onlar da hangi modlar maalesef unuttum yani. <laughs> Bakmaya düşünüyorum neyse. Yani toplamda arkadaşlar 4 tane mod diyeyim lan. Yok lan 3 tane mod arkadaşlar kurulu galiba. Ya da 4 tane neyse. Tabi siz hepsini indirirsiniz. Şimdi arkadaşlar oyuna geçeceğim ve nasıl FPS verdiğini göreceğiz. Evet arkadaşlar oyunumuz açıldı. Yani çanklar yüklensin. İlk öncelikle arkadaşlar bakın ilk baştaki kasma gitti gördüğünüz gibi. Bayağı bir kasma vardı. Şimdi ayarları da göstereceğim zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte 8 falan filan. Buradan bakalım. Grafikler hızlı, bulutlar hoş. Siz bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Burada bayağı şeyler var. Mesela bakın. Bunu nasıl yapıyordum? Neyse. Bunların hepsini kapatsam. Bunların hepsini kapatsam şöyle. Gökyüzü, yıldızlar, güneş, ay falan, hava durumu. Şunları açayım ya. Bazı şeyleri kapatıyorum, bayağı şey kapatıyorum. Yani kendiniz bunları yapabilirsiniz. Ben şu an Allahu Ekber neye bastım ya? Lan ne yaptım ha? Bunların hepsini kaydettim arkadaşlar. Şimdi hızlıca açılmasını bekleyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar FPS'imiz yani daha da akıcı oldu gördüğünüz gibi. Yani modu indirmenizi tavsiye ederim. Bakalım 40 FPS falan alıyorum. Tabi ekran kaydı aldığım için böyle. Yoksa sabit 60 ya da 70 falan alıyorum. Yani bilgisayar eski biraz, hem de çok da oyun bilgisayar olmadığı için arkadaşlar bu kadar FPS bana gayet yeterli. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar kaymak gibi. Yani ilk baştakiyle ne kadar fark olduğunu zaten videoyu geri sarıp bakabilirsiniz. Siz tabi bendeki mod indiremedim daha. Siz o modlarda indirdikte daha fazla FPS alacaksınız. Yani 200, 300, 500, 600, 700, 800, 900, 1 milyon neyse tamam abartmayalım. FPS alabilirsiniz arkadaşlar. Oğlum bu ne lan böyle, ne kadar güzel lan bu pelerin. Bu nereden geldi ya? Neyse. Şimdi arkadaşlar hani video buraya kadardı. Umarım video hoşuna gitmiştir. Lütfen like atmayı unutmayın. Oyun oynamak yerine 2 saatte bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Sonunda çektim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Katılmayı unutmayın burada. Yani gelirseniz alırım. Neyse. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.